Haberler kötü.
Ne oldu komutanım?
Yerel halktan aldığımız bilgilere göre bir sürü yeri tuzaklamışlar. İnsanları uyarmamız lazım. Bizim çizdiğimiz güvenli alanların içinde durmaları lazım.
Ben ilgilenirim komutanım.
Feyzullah, sana çok iş düşüyor. Gerekirse takviye alalım.
Yok komutanım, hallederim.
Efendim?
Erdem, ben Agah. Size doğru geliyorlar.
Kim?
Ateşe'nin adamları. Dikkatli olun. Bütün önlemlerinizi alın.
Tamam Agah, sağ ol.
Kötü haber mi komutanım?
Buraya geliyorlar. Ateşe'nin adamları. Kalabalık olabilirler.
O zaman karşılamak lazım.
Ben de öyle düşündüm. Keşanlı.
Emredin komutanım.
Eylemle irtibata geç. Nerede olduğunu öğren.
Emredersiniz komutanım. Alo Eylem. Neredesin?
Şimdi haber geldi, size doğru geliyorum.
Hangi yoldan?
Huma Vadisi yolundan.
Tam neresindesin şu an?
Ee, Pozak köyünü şimdi geçtim.
Tamamdır, sağ ol. Bir saati bulur gelmeleri. Bu da bize yeter.
Tamam.
Çocukları, sivilleri alıp okula götürün.
Emredersiniz komutanım. Komutanım. Yavuz komutana haber verin.
Aradım. Telsizi de telefonda kapalı. Gidip Yavuz komutanınızı bulup durumda haberdar edin.
Emredersiniz komutanım.
Halka bir şey çaktırmayın. Korkmasınlar. Eğitim falan dersiniz.
Emredersiniz komutanım.
Komutanım. Bir saat vaktimiz var. Şurası uygun bence.
Tamam. Keşanlı, Avcı, Tahir Aşık. Siz çıkıyorsunuz. Karabatak, Feyzullah. Biz buradayız. Sivilleri koruyoruz. Allah yardımcımız olsun. Sağ ol. Siz de sağ olun.
Komutanım, kıyafet ayarlayalım mı?
Evet, sivil gideceğiz.
Hadi.
Nasılsın?
İyi. Sen?
İyi. Bıraktığın gibi.
Bunu mu konuşacağız burada?
Neyi? Benden üç saniyede nasıl ayrıldığını mı? Olur.
Evlenme teklifimi üç saniye bile düşünmeden reddetmeni de konuşalım o zaman.
Yola uzaklığımız dokuz yüz yirmi sekiz metre.
Anlaşıldı. Dokuz, iki, sekiz.
Rüzgar saat iki yönünden dört kilometre. Sağdan bir nokta yedi kilometre.
Buradan geçeceklerine emin misin?
Bak bakalım emin miymişim?
Yankee bölgeye girdi. Temas sağlandı.
Biz hazırız, tamam.
İşte başlıyoruz.
Ne oluyor lan orada? Kaza olmuş. Hay ben bu işin.
İndiler. Size doğru geliyorlar.
Ben söylemeden kimse canlanmayacak.
Emredersiniz komutanım.
Beş tane dışarıda.
Beş tane de pick-up'ta var.
Mesafe rüzgar.
Pick-up dokuz yüz kırk yedi metre. Adamlar dokuz yüz kırk beş.
Rüzgar saat iki yönünden dört nokta bir kilometre. Sağdan bir nokta altı kilometre.
Ölmüş mü? Bu ne lan?
Tuzak bu tuzak!
Kaldır ellerini! Kimsiniz? Kaldır ellerini!
Ulan Tahir.
Kalk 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 kalk! Kalk! Konuşun, başka biri var mı? Konuşsanıza! Kıpırdamayın! Kaldır ellerini, kaldır!
Ulan Tahir.
Kaldır elini, kaldır!
Pusuya düştük. Türk askeri çıktı karşımıza.
Ne? Nasıl olur?
Nereden bileyim? Belki de biliyorlardı buradan geçeceğimizi.
Allah kahretsin. Efendim?
Ne oluyor?
Gönderdiğimiz gruba Türk askeri pusu kurmuş.
Ne? Nasıl?
Biliyorlarmış o yoldan gideceğimizi demek.
Allah kahretsin! İyi de kimden, nasıl?
Anlamıyorum efendim. Sadece ikimiz biliyorduk.
Allah kahretsin. Sadece ikimiz değil. Agah. Agah da biliyordu.
Tahir nerede? Tüh, Allah kahretsin.
Yaklaşırsanız öldürürüm. Anladınız mı beni?
Sakin ol.
Öldürürüm dedim, yaklaşmayın.
Allah kahretsin.
Sakin ol dedim.
Bırakın silahları. Silahları bırakın. Gitmeme izin vermezseniz arkadaşınızı delik deşik ederim burada.
Oğlum sen canına mı susadın lan? Bırak onu. Bırak!
Yaklaşma. Yaklaşma.
Ne yaparsa yapsın komutanım. Bırakmayın. Gitmesine müsaade etmeyin.
Size bir dakika müsaade. Bırakın gideyim, bu da yaşasın.
Görüş var mı avcı?
Görüş yok. Herif çok iyi saklanmış Tahir'in arkasına.
Son otuz saniye. Çekildiniz çekildiniz, yoksa sıkacağım kafasına bak ha. Sıkarım kafanı, kıpırdama.
Dinle onu Tahir. Sakin ol, kıpırdama.
Süreniz doldu. Siz bilirsiniz. Arkadaşınıza son bir kez bakın.
Tamam lan dur. Dur.
O tepedeki adamına da söyle sakın bir hareket çekmesin.
Tamam. Avcı bir hakkım var. İndirsen iyi olur.
Görüş yok diyorum Keşanlı. Çok riskli.
Ne yapsınlar, ölsün mü adam?
Bir milim Keşanlı. Bir milim oynatsanız adamı bana yeter.
Dur. Ne yapıyorsunuz? Dur. Ne yapıyorsunuz? Durun orada.
Bir şey yaptığımız yok ya. Git dedin gidiyoruz oğlum.
Durun dedim size. Durun dedim size. Size kımıldamayın demiştim.
Fethi resmen iğne deliği imkansız.
Ne dedim oğlum ben size?
Komutanım.
Ne dedim lan ben size? He?
Emrimi bekleyin dediniz.
E o zaman? Neyini anlamadım bunun?
Sadece kendini değil, hepimizi tehlikeye attın. Görevi tehlikeye attın.
Özür dilerim komutanım.
Bu adamlar bizi geçseydi ne olacaktı? Sadece biz ölmeyecektik. Köyü basacaklardı. Onlarca sivil, onlarca asker ölecekti. Neden lan kafana göre hareket ettin he? Neden kafana göre hareket ettin?
Ali Haydar abimin verdiği Kur'an bu komutanım. O şerefsizler elini sürecekti buna. İzin vermedim. Özür dilerim komutanım. Bir daha asla olmayacak.
Ulan İzmitli. Bak hafız dedin. Bak. Operasyonda olmasaydık helal olsun sana derdim. Bir daha olmasın yakarım seni.
Emredersiniz komutanım. Sizden de özür dilerim.
Tamam oğlum uzatma işte, hayattayız hepimiz.
Size de teşekkür ederim komutanım. Hayatımı kurtardınız.
Uzatıyor ya. Hala uzatıyor arkadaş.
Ben buraları hallederim.
Tamam. Hadi beyler gidiyoruz.
Keşanlı.
İşimiz bitti komutanım.
Ne işi?
Adamları hallettik. Saldıracaklardı.
Benim haberim yok. Başım belada Keşanlı. Siz köyde değil misiniz?
Şimdi çıkıyoruz. Ne oldu size?
Mayına bastım.
Ne?
Köyün yakınlarındaki aşık arazideyim. Gelip kurtarmanız lazım beni çabuk.
Hemen fırlıyoruz komutanım.
Ne oluyor?
Komutanımın başı belada, hadi. Oğlum İzmitli. Yapabilecek misin?
Hadi affettir kendini.
Yapar yapar.
Komutanım, şu bastığınız yeri sökmem lazım.
Tamam sök o zaman.
Tamam. Bir şey olursa haber edin. Komutanım köyü aradım. Bahar yengem daha ulaşmamış.
Kesin başına bir şey geldi. Bu teröristler burada yalnız gezmezler.
Komutanım, ayağınızı çekmeyin sakın.
Tamam.
Yoksa pişmaniye gibi yayılırız etrafa.
Şşş İzmitli. Bak Yavuz komutanıma bir şey olursa külahları değişiriz ha.
Değişemeyiz komutanım. Çünkü külah falan hiçbir şey kalmaz bizde.
Hadi hadi bırakın çeneyi hadi.
Hazır mısınız komutanım? Tamamdır komutanım. Emin misin? Emin olmanın tek bir yolu var. O da ayağını çekmesi lazım.
Tamam, çekiyorum. Eyvallah Tahir.
Ne demek komutanım?
Hadi hemen Bahar'ı bulmamız lazım.